Selamlıyorum, hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta başlarken bayağı heyecanlı, bayağı ilgi çekici dakikalar yaşamıştık. Bunların bir tanesi de, bunlardan bir tanesi de grubumuza uzun süre sonra ilk kez bir katılım olmuştu. İstanbul Bağımsız Milletvekili Ayşe Sibel Hanım'ı hep birlikte grubumuza katmıştık. Biraz önce sordum, nasıl geçti ilk hafta diye, gayet iyi dedi. Cumhuriyet Halk Partisi grubu Türkiye'nin en büyük, en sıcak ailelerinden bir tanesinin meclisteki temsilcilerinden oluşuyor. Ailemiz büyümeye devam ediyor, büyümeye devam edecek ve geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada çok önemli bir katılım var. kırk iki yıllık bir eğitimci, uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli kademelerinde görev yapmış, Chicago'da eğitim ateşeliği görevinde bulunmuş, Talim Terbiye Kurulu üyeliği gibi önemli görevleri yapmış. Avrupa Birliği sürecinde A B'nin Avrupa Birliği'nin tanınması ile ilgili takımında görev almış. Bir dönem Brüksel'de eğitim alanlarında çalışmış. Geçtiğimiz dönem ortak mütabakat metninin milli eğitim politikalarıyla ilgili ki çok önemsediğimiz çalışmalar vardı. Oraya inanılmaz emekler vermiş. Türk Eğitim Derneği'nin uzun yıllardır genel müdürlüğünü yürütmüş. TÜSİAD'ın, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin Eğitim Komisyonu'nda, Eğitim Meclisi'nde eğitimle ilgili, çağdaş bilimsel laik eğitimle ilgili çok önemli hizmetleri olmuş olan Sayın Sevinç Atabay, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmak üzere kürsüye buraya geliyor. Efendim sizi böyle alacağım. Sevinç Hanım. Arkadaşlar özellikle burada rica ediyorlar basın mensupları. Sevinç Hanım'ın çalışmalarını çok dikkatli şekilde uzun yıllardır takip ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürürken birazdan bahsedeceğim müfredat meselelerinde belki Türkiye'de en deneyimli isimlerden birisi bu yürüyüşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişiminden sonra ve bu yürüyüşte bizlere katkı vermek istedi. Bizim zaten çok yakından takip ettiğimiz çok önemli bir hem bilim insanı hem bu konularda çok önemli bir idareci. Milli Eğitimden sorumlu Gölge Bakanımızın parti okulumuzun, önümüzdeki dönemde parti içinde Yerel Yönetimler Akademimizin gücüne güç çalışmalarına önemli katkıları olacak. Sevinç Atabay aramıza hoş geldi. Baba evine, Atatürk'ün partisine hoş geldi. Tabii ben ineceğim. Bir adım aşağıya gelirim. Şöyle yapalım. Efendim hoş geldiniz. Geçen haftaki katılımdan sonra tam başlayacakken gençlik kollarından önce Muhammed geldi. Sonra ikizim de var dedi. İkisi de geldi. İkisi de üye olmak istediler. Burada başladık. Muhteşem bir üye kampanyası yapıyoruz. Genç üye başvurularında ve kadın üye başvurularında Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yaşanan sorun üye kayıt formunun basılmış olanları tükendi, baskıyı bekliyoruz. İnanılmaz bir yönelim var. Geçen hafta geçen hafta ikizler çok hoş bir anı bıraktı. Gençlik Kolları Genel Başkanım, Genç Osman Başkanım, başkanım bu iş acayip bir yere gidiyor dedi. Ben de dedim ki nereye gidiyor olabilir? Bakın nereye gidiyor. Yeni üye katılımı. Ayşegül Kılıç, kardeşi Enes Kılıç, üçüzleri Eren Kılıç. Ayşegül, Enes ve Eren üçüzler aramıza katılıyor. Buyurun bakalım. Buyurun bakalım. Şöyle, ben belki ineyim şey olmasın. Değil mi? Sonra şöyle böyle bakarsan bak. Gitme beraber şey yapacağız. Vallahi heyecanlandım ben de ilk kez üç yüz rozeti takıyorum ya.